Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Bay Yanlış dizisi hakkında bilgiler vereceğiz, yorumlarda bulunacağız. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bay Yanlış dizisi Gold Film imzalı bir dizidir. İlk bölümü yirmi altı Haziran iki bin yirmi tarihinde yayınlanmıştır. Yönetmenliğini Deniz Yorulmazer yapmıştır. Senaryosunu ise Aslı Zengin ve Banu Zengin ikilisi tarafından kaleme alınmıştır. Başrollerinde ise Can Yaman ve Özge Gürel rol almıştır. Romantik komedi türündeki türünde bir dizidir. Dizi iki Ekim iki bin yirmi tarihinde on dördüncü bölümü ile final yapmıştır ve ekran macerasını tamamlamıştır. Bay Yanlış dizisinin yanlışlarının, e, yanlışlarının fazla olduğu ve doğrularının az olduğu, e, yorumlanmıştır. Erkenci Kuş izleyen izli, izle, izlerini Erkenci Kuş izlerini taşımaktadır. Erkenci Kuş dizisi Türk televizyon tarihinde farklı bir yere adını yazdırmıştır. Sıradan bir romantik komedi yapımının yurt dışında Türkiye'nin tanıtımında ne kadar büyük bir etki yapabileceğini anlamıştık. Can Yaman ve Demet Özdemir sinerjisi de bu yapımı taçlandıran nokta olmuştu. Erkenci Kuş ile Bay Yanlış'ın yapım şirketi aynıdır. Faruk Turgut'un sahibi olduğu Gold Film. Erkenci Kuş iki bin on dokuz tarihinin Ağustos ayında final yapmıştır. Hem Faruk Turgut'un hem de Can Yaman'ın aklında tek bir şey vardı. Yurt dışındaki bu müthiş ilgiyi arttırmak ve bunu yeni projelerle kazanca dönüştürmek. İkilinin bu ortak paydada buluşması Bay Yanlış dizisi için atılan tohumlardı. Can Yaman'ın talihsiz açıklamaları bu süreci biraz uzatsa da her şey unutulunca Bay Yanlış dizisi Özge Gürel gibi yurt dışında çok iyi tanınan bir partner ile başladı. Dolunay'dan sonra hem Can Yaman hem de Özge Gürel'deki değişimin ve daha tecrübeli olmalarının Bay Yanlış dizisi adına önemli bir kazanım olduğu ortada. Peki Bay Yanlış dizisinde Erkenci Kuş'tan başka hangi izler var? Senaristlerden Aslı Zengin daha önce Erkenci Kuş'un bazı bölümlerini de yazdırmıştı. Şimdi Bay Yanlış, Bay Yanlış'ı kardeşi Banu Zengin ile birlikte yazıyor. İkisi de romantik komedi yapımı. İkisinin de müzikleri Cem Öğet'e ait. Anıl Çelik Erkenci Kuş'ta Can Yaman'ın yanındaydı. Şimdi Bay Yanlış'ta da yanında durmaya devam ediyor. Erkenci Kuş yurt dışı hedefiyle başlamadı ama süreç bu noktaya taşıdı. Bay Yanlış ise direkt yurt dışına satış, satış hedefiyle yol aldı. Can Yaman'ın vücudunu sergilediği bir yapımdı Erkenci Kuş. Ama dizinin farklı bir aurası ve izleyicileri çeken bir senaryosu vardı. Bay Yanlış'ta da Can Yaman'ın vücut durumu farklı değil. Can Yaman'ın birçok sahnesinde vücudunun ön planda tutulması herhalde bir akıl tutulması olmalı.
Erkenci Kuş ile Bay Yanlış dizisinde ortak birçok yön var. Ancak çok da önemli bir fark. Erkenci Kuş çok başarılı reytingler elde etti. Uzun sürede bu başarısını sürdürdü. Bay Yanlış ise iyi başlamadı. Reyting konusu hep bir sıkıntı olacak olmuştu. Peki reyting nasıl düzelir? Her şey senaryoda gizli. İzleyiciler zaten bilindik bir konuyu neden başa sarar gibi izlesin ki? Kadının gücünün ortaya konacağı bölümler gelir ise daha çok ilgi çekeceği netti. Ama Can Yaman vücudu ile kadın izleyicileri kazanmak istemek büyük bir yanılgı oldu. Aslı Zengin ve Banu Zengin kardeşler dizinin anahtarı konumunda olmuştu. Dizinin başrollerinde Gürgen, e, e, Can Yaman ve Özge Gürel yer almıştır. Can Yaman Özgür Atasoy karakterinde, Özge Gürel ise Ezgi İnal karakterinde yer almıştır. Dizinin diğer oyuncuları ise Gürgen Öz, Fatma Toptaş, Suat Sungur, Lale Başar, Deniz Özerman, Cemre Gümeli, Serkay Tütüncü, Sarp Can Köroğlu, Taygun Sungur, Feri Baycu Güler, Ece İrtem, Anıl Çelik, Kimya Gökçe Aytaç, Ada Arca'dır. Bay Yanlış dizisi hakkında bilgiler vermeye çalıştık. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkürler. Daha fazla videoyla tekrar karşınızda olmaya çalışacağız. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız da çok sevinirim. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın.